Editör seçimi ile eğitimimize devam ediyoruz. Birçok ücretli veya ücretsiz veya online editörler mevcut. Sıfırdan başlıyorsanız nereden başlayacaksınız? Bu bir handikaptır, bir düşüncedir insanın aklında. O yüzden sıfırdan başlıyorsanız bilgisayar, dediğim gibi program kurmayı biliyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Bunları rahatlıkla indirip bilgisayarınıza kurduktan sonra H T M L veya başka bir dil öğrenmeniz çok kolay olacak. Hiç program kurmak istemiyorum derseniz de iki tane online çözümüm var sizler için. Hızlıca bunları da internet üzerinden kullanabiliyorsunuz. Kısaca hemen tanıyalım. Atom nokta i o e, direkt bilgisayarınıza indirip bunu kurduktan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Genellikle JavaScript framework'ler bu ara e, revaçta olarak bu kullanılıyor veya farklı projeler için de e, H T M L, C S S ve JavaScript, genel JavaScript için de kullanabilirsiniz. E, güzel bir ekranı var. Oldukça rahat kullanımı var. Estetik bir görüntüsü var özellikle. İndirip bilgisayarınızda rahatlıkla kullanmaya başlayabilirsiniz. Notepad plus plus yine farklı projeler için, farklı yazılım dilleri için de kullanılabiliyor. E, ücretsiz bir programdır. İndirip bilgisayarınıza kurduktan sonra H T M L olarak yazmaya başlayabilirsiniz. Bir diğer editörümüz Brackets. Yine yakın zamanda birkaç senedir geliştiriliyor diyebiliyorum. Ücretsiz olarak sunulan güzel, sade bir tasarım ekranı olan bir editördür. İndirdikten sonra çalışmalarınızı bu şekilde, gördüğünüz gibi ekranı bu şekildedir. Şurada Live Preview anlık olarak mesela tarayıcıyı yan tarafta açar. Sizin yazdıklarınızı anlık olarak hemen tarayıcıda siz yenilemeden gösterme özelliği var. O yüzden oldukça popüler diye düşünüyorum. Bunu da tercih edebilirsiniz ücretsiz olarak. Eclipse I D E'si var. E, genellikle büyük projelerde kullanılıyor. Java projelerinde tercih ediliyor diyebiliyorum. İlk başta H T M L için ağır gelebilir ama dediğim gibi H T M L'i kullanıyor olabilirsiniz daha önceden. Yani bilginizi pekiştirmek için bu eğitimi alıyor olabilirsiniz ya da sıfırdan öğreniyor. Sıfırdan öğrenen arkadaşlara te- tavsiye etmiyorum. E, o yüzden daha önce kullananlar varsa ya da bu I D E mevcut olanlar varsa bunu da kullanabilirsiniz. P H P Storm genellikle P H P yazılımını yapmak için kullanılıyor. Adından da anlaşılacağı gibi güzel bir I D E'dir. Genelde projelerimin yüzde doksanını ben bu I D E üzerinde gerçekleştiriyorum. Şu şekilde bir ekran görüntüsü var. Oldukça gelişmiş bir yapısı mevcut. Normalde ücretlidir ama öğrencilere okul mailleriyle, yani öğrenci edu uzantılı adresleriyle kayıt olduklarında belirli sürelerde işte bir sene iki sene yenilemeli olarak ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Normalde otuz gün ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Bunu da tavsiye ederim. Sublime Text yine ücretli bir programdır. E, ücretsiz olarak ne kadar izin veriyor bunu bilmiyorum. Yakın zamanda denemedim ama ekran olarak güzeldir. Yine P H P Storm'un ekranına benziyor. Genellikle tercih edilen bir I D E diyebiliyorum. E, çok uzun zaman önce kullanmıştım ama kullanan oldukça fazla kişi var. Bunu da tavsiye ederim. Ama ücretli olduğu için dediğim gibi ne kadar süreyle size izin veriyor kullanmanız için ya da neleri engelliyor, bunu bir indirip deneyerek kendiniz bakabilirsiniz. Adobe Dreamweaver Adobe'nin gene kendi e, üretmiş olduğu ve uzun süredir yayında olan bir I D E'si. Web tasarım için genellikle yeni başlayanlar için özellikle güzel, faydalı bir e, I D E. Çok önceleri ilk başta ben de web tasarım mesleğine ya da okuldayken e, sıklıkla kullandığım bir I D E'ydi. E, uzun zaman önce kullanmayı bıraktım. Çünkü ücretli olarak şu anda satılıyor. yüz otuz iki lira ayda ödemeniz gerekiyor. Öğrenciler için e, çok tercih edilebilecek bir şey değil ama daha önce kullananlar varsa ya da bilgisayarınızda mevcutsa rahatlıkla H T M L veya C S S için ya da web tasarım yapmak için bu I D E'den faydalanabilirsiniz. Şimdi program kurmak istemiyorum, ben yaptıklarımı anlık olarak görmek istiyorum diyorsanız iki tane online site söyleyeceğim. J S fiddle nokta net aslında JavaScript yazılıyormuş gibi geliyor isminden ama genellikle gördüğünüz gibi H T M L, C S S ve JavaScript şeylerini anlık yazarak sonucu tarayıcı üzerinde hızlıca görüntüleyebilmeniz mümkün. Mesela şuraya merhaba yazdım. Run dediğimde gördüğünüz gibi hemen sağ taraf, sağ alt tarafta yazdıklarınız otomatik olarak gelecektir. İnteraktif bir eğitim gibi burada hızlıca yazdıklarınızı görebilirsiniz. Genelde etiket bazlı gideceğimiz için bir satır, iki satır, işte on satırı geçmeyecek bizim yazacağımız H T M L kodları. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Hızlıca sonucu alıp görmek için normal, normalde I D E'de yazacağız. Tarayıcıda yenilememiz gerekiyor görüntülememiz için. O yüzden online kaynaklar biraz daha hızlıca işinizi çözebilir. Yine benzer bir şekilde CodePen nokta i o J S Fiddle'la aynı işlemi yapıyor. Burada H T M L bölümüne yazdığınız şeyi bu otomatik çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi aşağıda şöyle yapalım. Aşağıda hemen hızlıca sonucu görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde program kurmadan da H T M L, C S S veya JavaScript anlık görüntüleyerek öğrenmeniz mümkün. Sizlere bunları ben tavsiye ediyorum. Hangisini kullanmak istiyorsanız veya çalışma alanınızı nasıl yönetmek istiyorsanız bunları tercih edebilirsiniz. Bunları da anlattıktan sonra bir sonraki dersimizle devam edebiliriz.